Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bu videoda gümrüğe takılmış olan ürünlerimizi nasıl çekeriz, ne gibi süreçler bizi bekliyor, bunu anlatacağım arkadaşlar. Videoyu şimdiden bir beğenirseniz çok güzel olur arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Evet, gümrüğe takılan bir ürününüz hakkında ya AliExpress'ten bir mail gelir ya da taşıyıcı firma tarafından, yani Sinotrans tarafından bir SMS veyahut da mail gelir arkadaşlar. Normalde SMS yolluyorlardı. SMS aracılığıyla mail adresi veriyordu. O şekilde iletişime geçiyordunuz. Ama bana gelen geri dönüşlere dayanarak söylüyorum arkadaşlar. Mail yolluyorlarmış. Artık maile geçmişler sanırım. Büyük ihtimal mail adresinizi AliExpress Sinotrans'la paylaşıyor arkadaşlar. O şekilde size Sinotrans'tan mail geliyor. Aslında en mantıklısı, en doğrusu. Bu mail adresini arkadaşlar AliExpress'te kayıt olduğunuz mail adresi. Şimdi bu mail hangi kargoya gelmiş arkadaşlar? Gümrüğün el koyuldu. Bak, gümrük tarafından el koyulan bir pakete gelen bir mail arkadaşlar. Buna bakacağız. Bunu gümrüğe takılan bütün herkese yolladıkları bir mail. Şimdi bak, bu mailde ne diyor ona bakalım bir. Bu arada videoyu hızlandırılmış şekilde izleyebilirsiniz. Posta ve hızlı kargo gümrük mevzuatı kapsamında gümrük kontrolü yapılan kargolarınız bu kapsamda mevzuata aykırılık göstererek ticari miktar ve mahiyet arz etmeyen eşyalar maddesine istinaden kargonun içindeki adedi ticari miktar alım tespiti olduğunu saptanmış olup beyan edildiği kapsamda değerlendirilemeyip muafiyet dışı kalarak gümrüğe bırakılmıştır. Kargolarınız ile ilgili gümrük işlemi yapmanız gerekmektedir. Bak, Sinotrans böyle maddeler şeklinde neler yapacağınızı, nasıl bir fiyatla karşılaşacağınızı böyle maille belirtiyor arkadaşlar. Sabredin, sadece mail gelmesini bekleyin. Bazen direkt kargo takibinde gümrük tarafından el koyulu mesajından sonra insanlar bir tedirgin oluyor. Doğru, haklısınız ama biraz bir bekleyin arkadaşlar. Size yol gösterecekler. Evet, devam ediyoruz. Eğer çalışmış olduğunuz bir gümrük müşaviri yok ise talebinize istinaden alıcıların daha önce anlaşmış olduğu gümrük müşaviri listesini tarafınıza iletebilirim diyor. Bak, burada sana çok güzel bir yardımda bulunuyor. İkinciye geldik. Ürün veya ürünlerin için beyanname açılacağı için gümrük müşaviri ile ilgili görüşmeniz gerekmektedir. Büyük ihtimal burada bir tıklanabilir bir şey var çünkü altı çizili. TK depolama ücreti, bir de depolama ücreti alıyorlar arkadaşlar. TK depolama ücreti bilgilendirme her sipariş LP ya da 27 ile başlayan kargo takip numarası için ardiye masrafı depolama, yani bu 20 dolarmış arkadaşlar olarak belirlenmiş olup güncel alım yapıldığı zamanki kura göre belirlenecektir. Burada şey diyor ya, normal standart 20 dolar, yani kaç gün kalırsa kalsın 20 dolar alacak ama o günkü aldığın günkü kur neyse onun üzerine hesaplanacak. Onu söylüyor burada. LP ya da 27 ile başlayan başına ödenecek tutar 20 dolar, 20 dolar olarak işleme alınacaktır.
Tamam. Kargonuzun Türk Hava Yolları deposunda gümrükleme işlemi yaparak çıkabilmek için gümrük müşavirliğine bir vekalet vermeniz gerekmektedir. Kargonun alıcısı olan tarafınız veya vekalet vermek suretiyle adınıza işlem yapılabilecek bir gümrük müşavirliğinin gümrükte işlem yapması gerekmektedir. İthalat yapan kişi olarak gümrük kanunlarına uymakla yükümlü olduğunuzu hatırlatırız. Yükünüzü gümrükleme işlemi yaparak çekebilmek için Sinotrans Makbuze Lojistik tarafından sağlanacak olan Ordino belgesi yük çekim evraki ile işlemlere başlayabilirsiniz diyor. Geldik üçüncü şey arkadaşlar. Üçüncü fotoğrafı size açayım bir. Evet, burada yükünüzü gümrükleme işlemi yaparak çekebilmek için bunu okumuştuk arkadaşlar. LP numaraları kargoların ara konşimento numarasıdır. Her bir LP numarası bir kargoya ait olduğu için LP numarasına ait sipariş için Ordino temini gereklidir diyor. Her sipariş numarasına ait LP ya da 27 ile başlayan sipariş için bir Ordino evrakı gereklidir. Ordino ücreti 650 TL tutarındadır. Ordino Havalimanı ofisimizin servisi hafta içi 9.30, 12, 1, işte 4.30 saatleri arasında hizmet vermektedir. AliExpress anlaşması İstanbul Yeni Havalimanı olduğundan dolayı ürünün buradan gümrükleme yapılarak çıkarılması gerekmektedir diyor. Ordino belgesi hazırlandığı zaman mail üzerinden dekont ilettiğiniz takdirde havalimanı ofisimizin adres bilgisi ve ordino evrakı paylaşılacaktır. Siteden, evet geldik önemli bir konuya arkadaşlar. Siteden ödenen vergi hakkında konusu. Aliexpress sitesinde alışveriş sepeti kısmında ödeme ekranında soru işareti. Evet, bu soru işareti kısmı nerede arkadaşlar? Ödeme kısmına geldiğiniz zaman bakın vergi kısmı var. Burada soru işareti kısmına tıkladığınız zaman burada 1, 2, 3, 4 tane böyle belgeler var. O belgelerde işte gerekli detaylı açıklamalar varmış arkadaşlar. İlk belgemiz şöyle bir şey. Bayağı da aşağı doğru gidiyor. Okursunuz arkadaşlar. Yani detaylı bir bilgi almak isterseniz şöyle okuyabilirsiniz. Hatta bak burada bir ek belge paylaşılmış lan. Burada basıp bir şeyler bakabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü belgemizde arkadaşlar şöyle çok kısa bir belge diyecektim. Bu da uzunmuş yani. Burada bir şeyler bahsediyor. Detaylı bilgi almak isteyen buraları da okuyabilir. Geldik son belgemiz arkadaşlar. Bu da bayağı bir uzun. Uzun sanırım. Bayağı evet. Bayağı da uzunmuş. Burada vergi oranları. Ama bu daha gitmiyor. Ha, tamam. Bu kısa. Tamam. 4 sayfa sanırım. 5 sayfalı bir vergi oranları listesi arkadaşlar. Vesaire vesaire böyle bilgiler de mevcut arkadaşlar. Soru işareti tıkladığınız zaman ne belirtiyormuş? Uymayan kargoların bırakılacağı ve tekrar vergilendirmeye gireceği Ticaret Bakanlığı mevzuatında anlatılmaktadır. Ürün iadesi için kısmına geldik. Burada ne diyormuş hemen bakalım bir. Ürün iadesi için evet, lokal masraflardan ötürü AliExpress ürünleri geri talep etmemekte arkadaşlar. Bunu nasıl aşacaksınız? Ya müşteri hizmetlerine Durumu belirtirsiniz. Bir şekilde kabul ettirirsiniz. O şekilde iadenizi kabul ettirebilirsiniz arkadaşlar. Ha ne teklif ederseniz iade ücretini ben karşılayacağım. En azından daha mantıklı arkadaşlar. Çünkü Arduino 650 TL bir ona vereceksin. Bir 20 dolar depoya vereceksin. Gümrük müşavirine vereceksin. Oho, bir sürü masrafı çıkıyor arkadaşlar. Bence en mantıklısı ücret talebiyle ücret vererek o şekilde iade etmek daha mantıklı. Ama bu kargonun size gelmesi lazım büyük ihtimal. Çünkü nasıl vereceksin ücreti ki? Yani AliExpress ya sana bir dakika, AliExpress'ten ürün değeri neyse onun içerisinden iade ücretini alır. Geri kalan ücreti sana verir. Bu şekilde pazarlık yapın arkadaşlar. Belki kabul eder. Ama adamlar da diyor burada kabul etmiyormuş arkadaşlar. Yani bir şekilde kabul ettirmeniz gerekiyor. AliExpress'in web sitesi veya uygulaması üzerinden satıcıyla anlaşmazlık açarak ücret iadesi talebinde bulunabilirsiniz. Evet, buraya belirttim arkadaşlar sizlere de. Eğer açılmıyor ise daha AliExpress sistemine düşmemiştir. Gün gün kontrol edip tekrar deneyiniz diyor. Siteden gelecek talep doğrultusunda Arduino belgeniz hazırlanıp yükünüzü çekebilmeniz için tarafınıza en kısa sürede mail ile dönüş sağlayacaktır. Saygılarımla. Bunu Sinotrans Makbuze yolluyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde bilgilendirici mail geliyor. Evet, bayağı sıkıntılı süreçler arkadaşlar. Umarım bu video en azından nasıl bir yol var karşınızda bunu göstermek amacıyla bu videoyu çektim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Herkes kendine baksın. Görüşmek üzere. Sorunuz varsa yorum kısmına belirtebilirsiniz. Hepsini cevaplıyorum. Hatta videolu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Bye.